Devrim Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Halfeti'ye.
Çok sağ olun. Devrim Bey, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Devrim Bey kimdir?
Şanlıurfa Halfeti'de Karagül seralarımız var bizim. Karagül seralarından topladığımız yaprakları kolonya, lokum, sabun, kahve gibi birçok ürüne dönüştürmeye yönelik işler yapıyoruz burada. Ve buna ek olarak seralarımız var bizim. Seralarımızda karagül yapraklarını topluyoruz ve bir pazar oluşturmaya çalışıyoruz. Bunları sağlıyoruz açıkçası.
Mükemmel. Peki burası nasıl kuruldu?
Burası 8 yıl önce seracılıkla başladı aslında. Sadece toplayıp, kurutup bir pazar oluşturan bir şeydi aslında. Son 3 yıldır bizim tabii 5 yıllık bir Ar-Ge çalışmamız oldu. Son 3 yılda bunu ürüne dönüştürdük tamamen. İlk başta kolonyasını ve dondurmasını yaptık. Sonrasında bir şeyler eklememiz gerektiğini düşündük. Tabii bu yöntem deneme yanılma yöntemiyle oldu. Çünkü bunun bir formülasyonu yoktu. Birçok karagül yaprakları çöpe gitti bu süreçte. Biz bunun sabununu yaptık sonrasında, kahvesini yaptık. Dondurmasını ilk etapta çıkarmıştık zaten. Ve Karagül adına yeni yeni bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, seramıza gelmiş bulunmaktayız. Yeşillikle iç içe, karşımızda zeytin ağaçları. Devrim Bey, şimdi şundan bahsetmek istiyorum ki burada neler hizmet veriyorsunuz?
Biz hasat dönemlerinde sabah saat 6 gibi geliyoruz buraya. Karagülleri topluyoruz. Toplar toplamaz Yeni Halfeti'de bulunan entegremizde işliyoruz. Bunları ayrı ayrı paketliyoruz. Soğuk hava depolarında dinlendiriyoruz bunları. Bir süre zaman geçmesi lazım. Burada ek olarak kurutma sistemini de burada yapıyoruz karagüllerin.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, buraya kadar geldiniz.
Çok sağ olun ve bu alanda başarılarınızın devamını dileriz.